Verdiği konserde İmam Hatip liselilere yönelik sarf ettiği sözlerden dolayı hakkında halkı kin ve düşmanlığa tahrik veya aşağılama iddiasıyla soruşturma başlatılan şarkıcı Gülşen gözaltına alındı. Tutuklanma talebiyle mahkemeye sevk edilen Gülşen'in ifadesi ortaya çıktı. Şarkıcı Gülşen, ifadesinde suçlamaları kabul etmedi. Grubunda Miraç adlı müzisyenin imam lakabı olduğunu belirten Gülşen, aralarında geçen bir konuşma dolayısıyla suç işleme kastının olmadığını savundu. Gülşen, ifadesine şunları söyledi. Ben 25 yıllık sanatçıyım. Benim müzisyen çalışma arkadaşlarım var. Bu grupla birlikte konserlerde sahne alırım. Benim kadromda klavye müzisyeni olarak yer alan Miraç isimli arkadaşımın lakabı İmam'dır. Arkadaşlarla kendi aramızda aptal, salak, sapık olarak şakalaşırız. Talihsizlik olarak bu iki kelime bir gelmiştir. Arkadaşımız İmam Hatip'te okumamıştır. Miraç'ın soy ismini ve iletişimini hatırlamıyorum. Grupta tüm arkadaşlarımın lakabı mevcuttur.
Altına alındı sanatçı Gülşen. Evet, ne yazık ki siyaseti konuşurken artık Türkiye'nin geldiği noktada hiçbir şeyde siyasetten bağımsız değerlendirilemiyor bir yanıyla. Zaman zaman konserlerin iptal edilmesi, sanatçılara yönelik şiddet içeren paylaşımlar yapılması ki buna da bir örnek vermek isterim aslında. Dün hatırlayacaksınız yine bir imam böyle sık sık medyada yer almaktan hoşlandığını tahmin ettiğimiz bir imam Cem Yılmaz'ı hedef almıştı. Cem Yılmaz yakında 50 yaşında olacağım, ilgilenmiyorum dedi ve önemsemedi kendisini. Aslında bizim de önemsemememiz lazım. Ama bir yandan da tabii ağır tahrik içeren cümleler sarf ediyorlar. Buna örnek olarak mesela Şahan Gökbakar'ı Melih Gökçek hedef gösterdi ve dedi ki Cem Yılmaz'a destek çıkmıştı Şahan Gökbakar. Birisi dayanamaz, ağzını gözünü dağıtır, hem sen mağdur olursun hem senin ağzını gözünü dağıtan, yapma haddini bil dedi. İşte bunlar az önce hocamızın da söylediği gibi mafyavari açıklamalar. Dolayısıyla siyasetten uzak değerlendiremiyoruz hiçbir şeyi. Şarkıcı Gülşen'e gözaltı kararı da bir boyutuyla belki bu kapsamda değerlendirilebilir. Çünkü zaten hedefteydi. Kıyafetleri zaten bir kesim tarafından çok fazla eleştiriliyordu. Tehdit alıyordu. Gülşen'in sarf ettiği cümle doğrudur yanlıştır, bu tartışılabilir. O da bir kesime hedef almıştır, almamıştır. Bununla ilgili tartışılabilir. Fakat bir soruşturma kararı, bir gözaltı kararı var. Biz bu kısmını iletmiş olalım.
Sen bana akıl ver Allah.